Da başladı. Mehmet İngeç Başkan da bize devamlı bilgileri aktarıyor oradan. Tunus'ta Hammamet şehrinde gerçekten önemli bir turnuva Uluslararası Kempo Federasyonu'nun ki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Kempo Federasyonu'nun da üyeliği var zaten o federasyona.
Evet.
Ve orada Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bayrağıyla üstelik temsil ediyorlar ve maçlar da başladı. Nasıl gidiyor? Sen bilgileri tabii daha taze sende.
Evet, tabii özellikle Tunus'a gittikten sonra organizasyon öncesindeki şampiyon öncesinde tartımlar yapıldı. Daha sonra da işte yarışmalara geçildi. Bugün itibariyle akşam saatlerinde sonuçlar akmaya devam edecek ama Tunus'a gittikten sonra Sayın Başkan Mehmet İngeç ve ekibi, milli takımımız oradaki organizasyonda var olmak sadece Kempo Savunma Sporları Federasyonu adına değil, ülkemiz adına son derece önemli olduğunu altını çizmem gerekir.
Evet.
Çünkü oraya katıldıktan sonra Tunus'taki yapmış olduğumuz haberler ve sonrasında basına yansıyan haberlerde zaman zaman sosyal medyada farklı eleştirilerin de ortaya çıktığını görüyoruz, takip ediyoruz sevgili Kaya. Bunları da çok doğru bulmuyorum. Çünkü ülkemizin dışa açılımda özellikle milli takımlar düzeyinde veya bireysel branşlarda katılmak çok önemli olduğunu her platformda ortaya koyuyoruz. Oraya giderken nasıl gidildiğini zaten geçmiş programlarda çok net ortaya koyduk. Bütün zorluklara rağmen bu organizasyona katılmak için bütün çalışmalar yapıldı ve organizasyona katıldı. Orada özellikle Amatto Zaharey Federasyon, Uluslararası Federasyon, Kempo Federasyon Başkanı ile Sayın Mehmet İngeç'in yapmış olduğu görüşme sonrasında da Akdeniz Cup'ın da ülkemizde yapılması için anlaşmaya varıldı.
Güzel bir gelişme.
Çok güzel bir gelişme ve bunun ilerleyen süreçte gerek tarihlendirmesi gerekse de hangi dönemde olacağı noktasında da Sayın Başkan bu Dünya Şampiyonası'nda döndükten sonra herhalde bir basın toplantısıyla bunları, orada yaşananları ve gelişmeleri spor kamuoyuyla da paylaşacağını düşünüyorum. Dolayısıyla yeni kurulan bir federasyon olduğunun altını çizerek sevgili Kaya, 2020'de başlayıp resmileşen ve işte şu anda görüntülerde yapılan bu toplantı sonrasında alınan karardır bu.
Evet. Toplantıda. Evet.
Karar sonrasında Akdeniz Cup'ın ülkemizde gerçekleşeceği kararı alındı. Bunlar ülkemiz adına son derece önemli gelişmeler olduğunu altını çiziyorum. Diğer federasyonların da katılmış olduğu organizasyonlarda ve ülkeye alınan organizasyonların ülkemizde yapılması anlamında da çok değerli olduğunu altını çizmek istiyorum. Başarılar diliyorum. Umarım Kempo milli takımımızın sporcuları da iyi sonuçlar elde ederek ülkemizi, zaten bayrağımızı da orada en iyi şekilde temsil ederek iyi sonuçlarla da bu başarılarına başarı katar düşüncesindeyim sevgili Kaya.
Evet, devam etsin tabii ki.
Gelişmeleri de takip edeceğiz, biliyorsun 19'una kadar devam edecek. 19 Mayıs itibariyle de sonlanacak. Oradan gelecek bilgileri de önümüzdeki programlarda izleyicilerimizle paylaşmaya devam edeceğiz.
Evet.